Merhaba arkadaşlar, 8. sınıf matematik soru bankasında isem'i çözmeye devam ediyoruz. Cebirsel ifade ve özdeşliklerin ilk testini çözeceğiz arkadaşlar. Başlayalım. 9 tane sorumuz var arkadaşlar. Birinci sorumuz, bir kenarı 4x olan bir cisimden, yani bir kareden 3y'lik bir kare parçası kesiliyor. Zaten şurada sözelde belirtilmiş. Biz hemen çözüme başlayalım arkadaşlar. Şimdi şuraya dikkat edin arkadaşlar. Bakın 4x, yani tüm alandan kalemi açalım. 4x çarpı 4x, bu bütün alanımız 16x kare. Şimdi arkadaşlar 16x kareden şu bölüm, yani şu 3y çarpı 3y'lik bir bölüm çıkartılıyor. Çıkarttığınız zaman 16x kare eksi 9y kare. Şimdi arkadaşlar bu direkt cevap olarak da var. Mesela 16 kimin karesi? 4'ün. X kare kimin karesi? X'in. 9 3'ün. Y kare y'nin. Bu ifadeyi yazdıktan sonra aynı ifadeyi bir daha yazıyorsunuz. Sadece ortadaki işareti artı yapıyorsunuz. Bu kadar. Şimdi şöyle anlatalım arkadaşlar. Burada dikkat ettiyseniz şunu kestikten sonra kalan parçayı alıp buraya eklemiş. Yani şöyle şunu alıp şöyle yapmış. Bu alanı değiştirmez arkadaşlar. Yer değişikliği alana etki etmez. Başlayalım. Aşağıdaki kısa kenarı A, uzun kenar B olan eş dikdörtgen parçaları vardır. Şimdi kırmızılı bölgelerin alanının cebirsel gösterimi yanlış verilmiştir. Şimdi arkadaşlar şurası B, şurası A. O zaman şuranın şu yukarıda gösterelim. A çarpı B olur bu alan. Bunun gibi elimizde 4 tane var. A şıkkı için konuşuyorum. 4A B olur. O zaman Adana doğru. Tamam. Bursa'ya geçtiğimizde arkadaşlar bakın. Şurası A, şurası küçük yer B. Burası için de aynısı A, şurası B. Yani bir kenarı A artı B. Diğer kenarı da A artı B. O zaman A artı B'nin kare açılımı olacak. A artı B'nin kare açılımı A kare artı 2AB artı B kare. Öyle bir ifade mi arkadaşlar? Değil. O zaman hemen söyleyelim arkadaşlar bu ifadenin yanlış olduğunu. Şimdi Bursa yanlış, Ceyhan ve Denizli neden doğru onu söyleyelim. Şimdi Ceyhan'da dikkat ederseniz aynı mantıkla bakarsanız şöyle göstermiş olalım.
Şurayı verelim. Şimdi arkadaşlar şurası A, şurası B. Yine aynı şekilde A artı B'nin kare açılımı. Ama bu sefer tamamı arkadaşlar. A kare artı 2AB artı B kare tümü. Ama bizden sadece kırmızı istendiği için o zaman sarıları uzaklaştırmamız lazım. Sarı elimizde kaç adetti? 4 tane. 4AB'yi uzaklaştırırsak A kare şu ikisi işleme girer. Eksi 2AB artı B kare olur. Cevabımız Ceyhan olur. Devam edelim arkadaşlar. Denizli'yi de göstermiş olalım. Şurası A arkadaşlar. Şurası B. Şurası A. Şurası B. Şurası A. A çarpı 2A artı B. Pardon, şu B'ydi arkadaşlar. İçeri dağıtırsak 2AB artı B kare olur. Bu tüm alan. Ama biz bu işte ne istemiyorduk? Sarıları istemiyorduk. 4AB'yi çıkaralım. B kare eksi 2AB olur. Bu da doğru olur arkadaşlar. Üçüncü soruya geçtiğimizde yandaki şekilin verilen alan 9x kare eksi 10x 18x artı 9. Bu geometrik tahta yukarıdaki gibi oluşturulan dikdörtgenin çevre uzunluğu x cinsinden ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar 9x kare eksi 18x artı 9'a şöyle yapalım. 3x, 3x diye ayırdık. 3, 3 diye ayırdık. Eksi eksi. Ortayı verdi mi? Veriyor. 3x eksi 3'ün karesi olacak. Şimdi o zaman bir kenar 3x eksi 3 olacak. Şurası da 3x eksi 3 olacak. O zaman bir kenara, yani şuraya bir birime diyelim. 3x eksi 3'ü 3'e bölersek x eksi 1. Şu bölüm x eksi 1 arkadaşlar, bir tanesi. Bu dikdörtgenin çevresi aranıyordu. 1, 2 sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunun gibi 10 tane geçeceğiz. Yani x eksi 1'den 10 adet geçeceğiz. 10x eksi 10 olur arkadaşlar içeri dağıtırsak. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Dördüncü soruya geçtiğimizde yandaki x kare biçimindeki şekildeki dik kenarları 2 kök 2 2 kök 2y birim olan üçgenler kesiliyor.
Kalan şeklin açıldıktan sonra alana veren özdeşlik hangisidir? Önce tam ortadan katlıyoruz. Katladık. Şuradan katladık. Şimdi bu kağıdı katladığımız zaman şu üçgeni hem buradan hem buradan kestiğimiz zaman altında da bir üçgen var. Yani biz 4 adet şundan keseceğiz. Şundan 4 adet. Dik üçgen alanı neydi arkadaşlar? 2 kök 2y, 2 kök 2y. Alan neydi arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani 2 kök 2 y'yi kendisiyle çarpıp 2'ye böleceğiz. Bölelim. 2 kere 2 4. Kök 2 ile kök 2 çarpı 2. 8y kare bölü 2. Sadeleştirdik. 4y kare. Bunun gibi elimizde kaç tane keseceğiz? 4 adet çarptık. 16y kare olur. Şimdi arkadaşlar 16y kare kesilen, çıkartılan kısım. Tamamı orijinalde neydi? En başta x kare. X kareden 16y kare uzaklaştıracağız. 2 kare farkı yapacağız. X, x diye pardon x yaptık. 16 kimin karesi arkadaşlar? 4'ün, y kare y'nin, x eksi y, x eksi 4y aynısını artılısını yapıyoruz arkadaşlar bir de. Başka bir şey yapmayacağız. Hangisinde var arkadaşlar? Bursa'da var. Yandaki tabloda Ahmet ve Arda'nın bir adımlarının uzunlukları verilmiştir. Ahmet x adım atarken Arda 1 bölü x adım atıyor. Ahmet 3 adım ilerlemiş. Yani her adımda x olduğuna göre 3 çarpı x'lik bir yol gidecek. Gitti. Sonra şurası A olsun. Önce Ahmet ilerlesin. Şuraya geldi. Arda da Ahmet'in son konumundan Arda da şuraya gelecek. Şöyle. Son konumundan 3 adım daha gidiyor. Yani bunu 3'e çarparsa 3 bölü x yol gidecek. Tamam. Bunu da bulduk. Arda, şimdi Arda'nın yolu o zaman bir Ahmet kadar yol var. Bir de Ahmet'le Arda'dan, Ahmet'ten sonra gidenin yol var. 3 bölü x. Yani Arda'ya varmak istiyorsan Ahmet artı Arda olması gerekiyor. Bu 15 oluyor arkadaşlar. Yazdık. Şimdi burada dikkat ederseniz üçler ortak arkadaşlar. 3 parantezini alırsanız x artı 1 bölü x eşittir 15 olur. 3 çarpma durumunda karşıya her tarafı 3'e böleriz ya da karşıya bölme olarak gider. Hangi tabiri kullanıyorsanız. X artı 1 bölü x eşittir 5 olur.
Bu birincisi. İkincisi, şimdi birinci verilen ifadeyle burayı çözdük. İkinci kısım Arda'nın A noktası uzaklığı 15 metre olduğuna göre Ahmet x adım gitse, Arda da 1 bölü x adım gitse ikisi toplam ne kadar yol gider? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Sizin adımınız, her adımınız 50 santim. 50 adım atsanız 50 çarpı 50 santim yaparsınız. 50 ile 50'yi çarparsınız. Buradaki mantık o. X ile x'i çarparsanız x kare. 1 bölü x'e 1 bölü x çarparsınız 1 bölü x kare. Bu sorulan. Dikkat ederseniz bakın bunların karelisi. O zaman şuraya bir kare atarsınız. O zaman aynı anda da ikinci tarafı, yani eşitliğin iki tarafına kare ya da kök attığınız zaman aynı mantıktır. Birinci terimin karesi x kare. Birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı. Son terimin karesi 1 bölü x kare eşittir 25. Şimdi şuralar gider. Şurada bir 2 oluştu. Bize sorulan şu. Ama artı 2 istemiyoruz. Karşıya attık. 23 oldu. 25 eksi 2'den 23 oldu. Şimdi arkadaşlar bu soruda tabii şöyle küçük bir bilgi verelim. Burada 15 metre verilmiş arkadaşlar. Ona dikkat edin. Ama soru santimle başlıyor. Burada bir uyumsuzluk var. Burası bence metre değil de santimetre olacak. Ona da dikkat edin. Bence soruda küçük bir hata olmuş. Yukarıdaki eğitsel cebirsel ifade bölmesinde yazılan iki cebirsel ifade çarpılarak elde edilen sonucun en sade halinin katsayılar toplamı toplam puanı oluşturmaktadır. Fakat sonuç bölümünde en sade ifade bir tam kare cebirsel ifade ise katsayıların toplamı iki katı puan oluşturulur. Örneğin 2x ile 2x eksi 1'i çarparsak 2x kare eksi 2x olur. Toplam 0 puan olur. Ama x artı 1 ile x artı 1'i çarparsak normalde 4 olur. Bunlar tam kare olduğu için 2 ile çarparak tam puan alır. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Burada dikkat edeceğiniz şu. Katsayılar toplamı dediği için şunu göstereyim arkadaşlar. Bir tam kare olabilmesi için ifadenin çarpıldıkta şu iki ifadenin aynı olması gerekiyor birincisi. Ya da çarpıldıktan sonra şunun gibi mesela 2 ile 8'i çarparsak ne olur arkadaşlar? 16 olur. Yani tam kareye dönmüş olur. Şimdi 5x eksi 4, 5x artı 4. Bu tam kare olmuyor. O zaman şöyle yapıyoruz. Katsayılar toplamı dediği zaman çok kısa bir yol verelim arkadaşlar. X'i yani harfi yokmuş gibi sayıyoruz. 5 eksi 4, 5 artı 4. Burası 1 yapar. Burada 9 yapar. Çarparsak 9 yapar. Şuradan 9 puan aldık.
Arkadaşlar sayının tam kare çıkması yani tam sayı kare olması önemli değil. İfadenin tam kare olması gerekiyor. Bakın burası 16x kare. Şimdi tam kare şu demek arkadaşlar. 16 kimin karesi? 4'ün. X kare x'in. Şöyle kare olabilir. 4x'in karesi oluyor. Şimdi x gördüğün yere 1 yazarsan 16 puan geliyor buradan. Eğer tam kare olduğu için 2 katı 32 alıyoruz. Bakın arkadaşlar burada yine aynı ifade değil. Şurası 4, şurada artı olsaydı olurdu arkadaşlar. Aynı şey olurdu. Şimdi buradan bir daha söyleyelim. Tam katsayılar toplamı dediğimiz zaman x'i yok sayacağız. 4 eksi 1. X'in yanında hiçbir şey yoksa tabi onun için 1 kullanacağız. Onu da unutmayın. Denk gelirse yazarız. 8, şurası 3, çarptık 24. Not ettik. Şimdi geldik buraya. Burada da tam kare yok. X gördüğümüz yere x'i yokmuş gibi davranacağız. 6. Burada x'i yokmuş gibi davranırsa ama önünde hiçbir şey yazmasın. Biz 1 yazıyoruz arkadaşlar. Onu unutmayın. Katsayısı 1. 1'den 5 çıktı. Eksi 4. 6 ile çarptık. Eksi 24. Şimdi arkadaşlar bu 4'ünü toplayacağız. Ama artı 24 zaten eksi 24'ü götürüyor. O zaman elimizde bir 32 bir 9 kalıyor. Toplarsak 41 yapar. Evet arkadaşlar şöyle vermiş olalım. 6. soruyu bitirdik arkadaşlar. 7'ye geçtiğimizde. Şimdi bu karton yukarıdaki şekildeki ölçüleri verildiği gibi kesilmesi gerekmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi karton kesisinden sonra oluşan parçaların alanlarını birim kare cinsinden veren cebirsel ifadelerden değildir? Şimdi x eksi y'den şöyle bir y'lik kısım kesili. Bakın x eksi y'den bir y'lik kısım kesili. Bir kere azalma olacak. O zaman şurası x eksi 2y olacak. Şurası. Şimdi arkadaşlar şurası x artı y. Şuraya 3y'lik kesilmiş. Yani x artı 2y 3y pardon x artı y'den 3y çıkartacağız. X eksi 2y olur. Şurası x eksi 2y olur. Şöyle bir silelim. Bence düzgünce bir daha yazalım. Şurası x eksi 2y dedik. Şurası x eksi 2y dedik. Tamam, başlayalım. Şimdi arkadaşlar şu küçük alanı bulursak şu küçük alanı bulalım. X eksi 2y çarpı y. Y içeri dağıtırsak xy eksi 2y kare olur. Böyle bir cevap var mı? Var. O zaman bu ifadenin Ceyhan'ı gitti. Şimdi şuraya geldiğimiz zaman şurada x eksi 2y, şurada x eksi 2y. O zaman şurası x eksi 2y'nin karesi.
X eksi 2y'nin karesi ne demek? Birinci terimin karesi x kare. Sonra birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı. Son terimin karesi 4y kare. Var mı? Var. O ifadeyi de sildik arkadaşlar. Geldik şuraya arkadaşlar. 3y burası, burası da y. Çarparsak 3y kare olur. Bunu da sağladık. Kimi sağlayamıyoruz arkadaşlar? Tabii ki Bursa'yı sağlayamadık arkadaşlar. Şekil 5x5 tablosunu. Arkadaşlar bu soru biraz karışık. Dikkatli olun. Biz sözlerini okumayalım arkadaşlar. Size şöyle bir bakarsanız x kare artı y kare bölü b kare artı c karenin birbirine bölümü ne olur? Arkadaşlar şimdi aynı satırda bulunan sayıları toplayacağız. Mesela x ile y'yi toplayacağız. Ne x ile y'yi önce söylüyoruz? X ile y'yi topladık 12. Bizimle alakalı harflere bakacağız. Şimdi burada sütuna baktığım zaman x ile y'yi çarpacağız arkadaşlar. Bu. Şimdi bu iki ifadeyi biliyorum. X kare artı y kareye döneceğiz bu iki ifade. O zaman x artı y'ye hemen bir kare atıyoruz. Attık. X kare artı y kare artı 2xy eşittir 144. Tabi biz şurada sayı şeyi atladık arkadaşlar. Dikkat edin ona siz. Biz x kare artı y kareyi şu araya yazacaktık 2xy'yi. Buraya yazdık. Önemli değil o kadar. 7, 7 ile 2'yi çarparsak 14. Bunu karşıya attığımız zaman x kare artı y kare 144 eksi 14'ten 130 olur. Yukarı 130 bulduk. Aşağıya geçtiğimiz zaman arkadaşlar b kare artı c kare. B ile c'nin toplamı 14. Yine şimdi mantık değişmiyor arkadaşlar. Aynı mantık. B ile c'nin toplamı 14 çarpımı da 33 yazdık. Hemen b artı c'yi şurada kare attığımız zaman hemen atalım. B kare artı 2bc artı c kare eşittir 196 olur. Şurası b çarpı c 33, 2 ile çarpınca 66 olur. Bunu karşıya attığımızda 196 eksi 66 130. Burayı 130 bulduk. Burayı 130 bulduk. Birbirine böldük. Tabii ki 1 yaptı arkadaşlar. 9. soruya geçtiğimizde x metre uzunluğunda bir yol kenarında A ve B arasına bu noktalarda dahil olmak üzere y metre aralıklarla ağaç dikilecektir.
Bu ağaçlar dikildikten sonra her iki ağaç arasına y bölü 5 metre aralıklarla yeniden ağaç dikiliyor. Buna göre sonradan dikilen ağaç sayısını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar önce soruyu tam anlamak için bence şöyle yapalım. Şurası diyelim ki 60. Tabi uygun sayılar vermiş. Şurada 10 olsun. Y de 10 olsun mesela. X 60, Y 10. O zaman şurası 2 olur. Şimdi soruyu anlamamız için 60 ve 10. Şimdi 10 metre aralıklarla dikersek 1, 2, 3, şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, şöyle. Şuralarda da şeyler var. Kendisi 6 bölmeye ayırmış oluyoruz arkadaşlar. Şöyle 6 bölmeye ayırdık. Şimdi bunu. Şimdi burada 6 bölmeye ayırdıktan sonra y bölü 5, yani y 10'du. 2 metre aralıklarla. Şimdi şurası 10 zaten şu an. Yani y y ayırdık. Şimdi burayı 2 2 ayırırsak 1, 2, 3, 4 tane ağaç dikiyoruz. Şimdi buradaki mantığa dikkat ederseniz arkadaşlar, şimdi buradaki ağaç sayısı dikkat ederseniz kutuda dörderli dörderli gidecek. Şöyle içinde dörderli dörderli gidecek. Şimdi burada dörderli dörderli gidiyor. 60'ı dikkat ederseniz şu boşluk sayısı 60'ı 10'a bölersek 6 tane boşluk olduğunu gösterir. 6 ile de şu içindeki ağaçları 4'ü çarparsak 24. İçindeki ağaçları ver. Şimdi burada 60 dediğimiz neydi arkadaşlar? X. 10 dediğimiz Y idi arkadaşlar. Yazdık. Sonra en son bulduğumuz bu x bölü y şuydu. Ne ile çarpacağız? Normal bir 4 ile çarpacağız. 4'ü yazacağız. Evet. Bursa diye bitiriyoruz arkadaşlar. Birinci testimiz bitti arkadaşlar.